Herkese merhaba. Çiçekten mum yapımı videomuza hoş geldiniz. E, cezvenin içerisine biraz su ekledim. Üzerine kasede mumları kırarak e, yavaş yavaş erimesini bekleyeceğim. Mumlar eridikten sonra içinde kalan fitilleri çıkaracağız ki pürüzsüz olsun. Şimdi altını biraz kısalım. Erimesini bekleyelim. Şimdi bir dal var. Bir dal buldum bu şekilde. E, fitillerini temizliyorum. Sade kalsın. Evet, fitillerini aldıktan sonra şimdi bir kaseye e, buz koydum. E, bu buzun içerisine de biraz su ekledim. Suyun soğuk olması gerekiyor. Soğuk su yeterli oluyor. Ağaç dallarının e, yanlarına e, ufak ufak elimizi önce soğuk suya, daha sonrasında da mumun içerisine birkaç kez batırmamız gerekiyor. Birkaç kez batırdıktan sonra çevirebilirsiniz. Ben bir adet mumdan yaptığım için biraz az oldu. İsterseniz siz iki ya da üç adet e, mum eriterek deneyebilirsiniz. Bu videodaki bir adet mumun erimiş hali. O şekilde denerseniz biraz daha içi dolu olacağı için daha rahat olacak ya da daha küçük bir kaba alabilirsiniz. Önce parmaklarımızı, üç parmağımızı e, soğuk suya, sonrasında da mumun içerisine batıracağız. Şu an e, biraz sıcak olduğunu düşünüyorum ama e, soğuduysa bezle aldım koydum zaten. Bir deneyeyim parmağımı yakmadan ufak bir miktarda. Evet, suyun sıcaklığı gayet iyi. Tamam, şimdi soğuk suda biraz beklettikten sonra mumun içerisine batırıp daha sonra ağacın kenarına sabitleyeceğiz. Dalların kenarına. <coughs> Pardon. Üç parmağımızı batırdık. Evet, şimdi ucuna sabitliyoruz. Bu şekilde zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor. İşte sonuç bu. Bu arada hani dört parmağınızı ya da beş parmak olarak da deneyebilirsiniz. Nasıl bir şekil istiyorsanız o şekilde batırın. Ona nazaran bir şekil alacaktır. Uç kısımlarında batırdığınızda böyle daha e, ucunda da bir, tam ortasında da bir nokta ol, olmuş gibi gözüktüğü için çiçek formu çok daha iyi gözüküyor. Şimdi üç parmak denedikten sonra bir dört parmak ya da beş parmakla deneyeceğim. Bir bakalım o şekilde nasıl olacak. Evet, bu dört parmak. İlk yaptım üç parmak denedim. Zaten parmak şekillerinden de belli. Bu dört parmakta ne dört köşeli oluyor. Vermek istediğiniz şekle karar verdikten sonra mumu elinize o şekilde batırın. O zaten şeklini alacaktır.
Bunu renkli olarak deneyeceğim. Bakalım öyle nasıl olacak. Dört yapıyoruz. Böyle daha e, dolu dolu duruyor. Daha dolu dolu durduğu için mesela şu yeşil noktaya yaptığım zaman e, tam ortasında tam çiçek formu olacak. Evet, bu çok güzeldi. Bu bütün parmaklarım var bunda. Bunun şekli çok iyi oldu. Evet. Hani şey, parmaklarınız şimdi dibinde az bir şey ya, ona kadar parmağınız değiyor. E, parmağınızı daha fazla içerisine soktuğunuzda daha büyük bir çiçek formu olacaktır. Bu şekilde de denemesini yapacağım. E, bunlara da şeylerden bakabilirsiniz. Kısa attığım videolardan yaptığım modellere bakabilirsiniz. Bunu denemek için bugün işte kırmızı, pembe, bir de mor olarak aldım. O renklerde deneyeceğim. Ben çok beğendim bu arada. Suyun soğuk olması çok önemli. E, su soğuksa zaten e, bu arada mumu yeni almama rağmen hani sıcaktır, elimi yakar falan diye düşündüm. Hiç öyle bir sıcaklığı yok. Gayet iyi durumda. Çünkü cezvenin üzerine kaseyi koyarak erimesini sağladım. Yavaş yavaş eridi. Çok güzel oluyor. Diğer renklerini de paylaşımını yapacağım sizlerle. Reels videolarında paylaşacağım. Burada hani nasıl yapıldığını detaylı anlatmak istedim. E, kısa videolarda da e, bakabilirsiniz, short videolarında. Bu şekilde hani parmağınızı şekillendirebilirsiniz. Aklınızda yapmak istediğiniz bir model varsa onu yapabilirsiniz. Tamamen e, parmağınızı nasıl kullandığınızla alakalı. Bu arada biliyorsunuz kanalımı e, üç aydır e, konseptini değiştim. Kendin yap tarzında yeni içerikler üretiyorum. Bu şekilde devam etmesini istiyorsanız e, yorumlara fikrinizi yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olur ve destek olursanız da çok çok memnun olurum diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Keyifli seyirler.
Aa, büyümüşsün.
Dayı. Selam, uzun zaman oldu.
Merhaba.
Ona dayı de. Merhaba.
Merhaba.
Oraya oturabilirsiniz. Çocuklar orada. Götüreyim. Yetişkinler burada.
Senden? Ee,
Hayır. Biz altı ay önce
birlikte tanıştık.
Ne içersin? Hediye ver. Tamam. İyi ki telefonumu ver.
Bir sorun var. Bu şey Hanım için bu akşam bir parti olacak mıydı acaba?
Dur bir tane fotoğraf çekeyim.
Zor mu? O biraz zordur. Hayır. Kardeşim çok iyidir. Mesleğin ne? Zor mu? O biraz zordur. Hayır. Kardeşim çok iyidir. Mesleğin ne?